Merhaba değerli izleyiciler. Afşin Merkez Yayın Grubu olarak genç sporcularımızı da ara ara burada misafir ediyoruz. Efendim, atletizmde Kahramanmaraş il birincisi olan Zeynep Arslan'ı bugün misafir ettik ve özellikle bu şampiyonluğa giden yolu kendisiyle konuşmuş olacağız. Zeynep Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, sizi sormalı.
Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Şöyle, e, biz Afşin'de Rabia Parkı'nda e, atletizm yarışmasında ilçe birincisi olarak görmüştük sizi.
Hı hı.
Ondan sonra da il birinciliği geldi. Doğru mu?
Doğrudur.
Peki Zeynep Arslan kimdir?
Zeynep Arslan, e, iki bin dokuz doğumlu olan, e, Afşin Anadolu Lisesi'ne giden dokuz A sınıfında olan bir atletizmdir. E, Ülkesini temsil etmeye hedefleyen bir atlettir.
Güzel. Peki atletizme nasıl başladın?
Atletizme eski okulum İstiklal'deki beden eğitimi öğretmenim sayesinde başladım. Önce tavsiye etti bana. Biz de önce bir denedik hani olur mu belki diye. Sonra yeteneğim olduğunu fark ettik. Sonra devam ettirdik.
Güzel. Tabii sporcu bir aileden geliyorsun.
Hı hı.
Baban sporcu, kardeşlerin sporcu, doğru mu?
Hı hı. Atasporumuz zaten devam ettirmeye ben de başladım.
Güzel.
Öyle.
Güzel. Peki e, Kahramanmaraş'ta il birincisi oldun. İşte kaç kişi katıldı, neler yaşandı, e, onu senden dinlemek istiyoruz.
Hı hı. Ee, üç kilometrede yarıştım ben. E, Derecem on dört dakikaydı. on dört dakikada tamamladım yarışı. Ee, on beş kişiye yakın vardı. E, Hepsi farklı yerlerden gelmişti. Takım olarak yarışan da vardı. Benim gibi ferdi yarışan da vardı.
Çok güzel.
on beş kişiydik yani. Ben de derecem on dörttü.
Çok güzel.
Öyle.
E, peki bundan sonra e, nerede e, etkinlik var bu noktada?
E, Bundan sonra Mersin'de var. Ayın yedi sekiz e, Ocak'ta Mersin'de yarışacağız.
Tamam.
Orada o derecemi daha iyi yapmayı planlıyorum. Yani ilk ikiye ya da ilk birinci olmayı planlıyorum.
Çok güzel.
Sonra da Isparta'ya gideceğiz. Öyle.
Ve en önemlisi de hem Kahramanmaraş'ı hem Afşin'i temsil edeceksin orada.
Evet.
Peki e, Zeynep Arslan'ın özellikle atletizmde hedefi ne?
Atletizmde hedefim kendi yaşadığı yeri, kendi yaşadığı ilçenin ismini duyurmak.
Güzel. Güzel.
Hı hı.
Peki tavsiye eder misin e, atletizmi?
Tavsiye ederim. Neden ederim? Hem m, sağlıklı bir spor. Yani sağlığımız için önemli olan bir spor. Yürü, yürüyüş, koşu.
Güzel.
Önemli bir spor yani.
Güzel. Ben tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah daha güzel derecelerde e, büyük e, organizasyonların sonucundaki şampiyonalarda sizlerle röportaj yapmayı arzu ediyorum.
Teşekkür ederim. Hı hı. Evet, ben de teşekkür ederim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Şimdi değerli izleyiciler, tabii e, genç sporcularımızı özellikle bu merkezde ağırlamaya, onları en azından sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün de e, Afşin Anadolu Lisesi öğrencisi Zeynep Arslan e, derece almıştı. Kahramanmaraş il birincisi şampiyonu olmuştu. Bugün de onu misafir ettik. Efendim bir başka yayında inşallah başka sporcularımızın derecelerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdilik hoşça kalın.